Allah diyor kabirde azap etmez diyor. Allah diyor şunu yapmaz. Allah böyle yapmaz. Celle Celaluhu. Ya sen Allah Teala yapacağım buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de yapacağım buyuruyor. Allah diyor hesap yapmadan azap yapmaz. Mehmet okuyan. Ne olacak? Niye diyor Kur'an'da? İnnellezîne teveffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim. Ondan sonra velev terâ izze teveffellezîne keferul melâiketu yadribûne vücûhum ve edbârahum. Hep ayet bunlar. Daha ölürken melekler diyor, evire çevire döverler diyor. Bir önüne sopayı basarlar, bir arkasını çevirirler, kamçıları vururlar diyor. Ayet bu. Daha ölürken hesap mı oldu? Mahkeme mi kuruldu? Mahşer mi kuruldu? Daha adam yeni ölüyor. Bu adama hesapsız azap ettiğini Kur'an'da söylüyor. Öbürü diyor efendim, hesapsız azap yoksa o zaman nimet de yok. Nimet yoksa nasıl olacak? Tetenezzelu aleyhimul melâketu. Melekler ölürken yanlarına iner ayeti. Ellâ tehâfû ve lâ tehzenû. Korkmayın, üzülmeyin ayeti, müjdesi. İnnellezîne teveffâhumul melâketu tayyibîne. Tertemiz imanlı, Kur'anlı, zikirli vaziyette melekler canlarını alırken yekûne selâmun aleyküm, onlara selam verirler diyor. Bu adamın da nasıl öldüğü belli olmadı, öldükten sonra mahşere çıkması lazım. Mahşerde mizana konması lazım. Mizanda hesabı yapılması lazım. Günah sevabı tartılması lazım. Cennetlik, cehennemlik karar verilecek. Tamam. Bunlar olmadan evvel ayette de diyor ki canını alırken selamı getirir Allah'ın selamını diyor. Demek ki önceden bir müjde var. Bir ön müjde var. Ön azap var. Sen şimdi bu ayetleri nasıl inkar edersin? Bu yok dediğin zaman kime iftira etmiş oluyorsun? Cübbeliye takkeliye değil kardeşim, Allah'a iftira ediyorsun yani. Sen ne hakkın var Allah'a iftira etme?